Sait Faik Abasiyanik, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Kasım iki bin on iki, Yapı Kredi Yayınları, birinci baskı. Şşt, şşt. Bu hikayeyi Mart bin dokuz yüz elli dörtte yazmış. Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur, mutlak tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala bir meseledir. Kim demiş mesele değildir diye? Budalalık. Ya yağmur yağsaydı? Ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan şşt dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boyunu posunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir iki kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken şşt, şşt dedi. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir, gökten bir kuş şişt şişt diyerek geçmiştir. Arkamdan yılan, tosbağa, bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki şşt şşt diyen. Şşt dedi yine. Bu sefer de belki isteksizlikten dönüp baktım, çalıların arasına biri saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az ötemde bir eşek otluyor. Onun da rengi çağla bademi. Ağzı, dişleri, kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de bu çıtırtılı çatırtılı sesi hiç hiç diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışının sesinden apayrı bir ses şşt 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 dedi. Hani bazen kulağınızın dibinde çok tanıdığınız bir ses isminizi çağrıverir. Olur değil mi? Pek enderdir. Belki de kendi kafanızın içinden sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan sizi çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi buluta benzemez garip ve sarı bir sis kapladı. Bir kirli el çağla bademi eşeğin sırtından bir kumaş çekip aldı. Her zamanki kül rengi yer yer hava dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Yola indim. İstediği kadar şşt desin, isterse sahici sulu bir dost olsun, isterse kimseler olmasın, kendi kendime kulağıma hiç hiç diyen bir divane olayım, ben aldırmayacağım. Belki bir kuştur, belki tosbağadır, belki bir kirpidir, belki de yakın denizden seslenen bir balık, bir canavardır, karabataktır.
Mihalaki kuşudur. İyisi mi ben kendim hiş hiş derim. O zaman tamamı tamamına pek hiş hiş sesine benzemeyen, benzemesin diye de uğraştığım bir mırıldanmadır tutturdum. Birdenbire önümde bir adamla bir kadın gördüm. Kalpazankaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti, yürümediler. İki adımla benden uzaklaştılar. Koyunların arasına yüzü koyun uzanmış bir papazın oğlunu gördüm. Yüzünden aptal çilli horoza benzer bir mahluk kalktı. Ağzının salyasını sildi. Kuzuyu bacaklarından tuttu. Kuzuyla yere yıkıldı. Kuzuyu burnundan öptü. Papazın oğlu çirkin, aptal otuz birli bir yüzle baktı. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana şşt şşt diyen mutlak bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Cik cik demezler de şşt şşt derler. Kuştu kuş. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor, kırmızıya çalan bir toprak altını üstüne aktarıyordu. Merhaba hemşerim dedi. Oo merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Şşt şşt dedim. Aldırmadı. Bir daha şşt dedim. Yine aldırmadı. Hızlı hızlı şşt şşt şşt. Buyur beyim dedi. Bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu. Kaşıdı. Çıkarıp parmağına baktı. Belin sapına siler gibi yaptı. Şşt şşt dedim. Yüzünü göğe kaldırdı. Kuşlara baktı. Denize baktı. Dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl dedim. İyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister dedi. Nefes alır gibi şşt dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. Kuşlar olmalı dedim. Benim de kulağıma bir ışırtı gelir ama dedi. Ne taraftan gelir? Zaten bu sıralar şu kulağım ağırlaştı. Bir yıkatmalı dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım, hacet kalmadı. Doktora gittim, alıverdi, pislikmiş. Çocuklar nasıl diye sordum. İyiler dedi. Dokuzu sekiz kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerasını ya. Sus sus dedim. Yürekler acısı. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi güle güle. Biraz uzaklaşınca şşt şşt. Bu sefer yakaladım. Bahçıvan da oydu oydu. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi vallahi kesmedim bakla. Senden niye saklayayım, parasıyla değil mi? Dedi. Sen misin hiç hiç diyen? Ben de duyarım bir ses ama bulamam nereden gelir. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir şşt sesi gelmedi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Şşt, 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 şşt.
Şşt, şşt. Sait Faik Abasiyanik Şişt Hişt hikayesini okuduk. Seslendiren Şerife Yalcinkaya.